Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows onda ses düzeyi karıştırıcısını nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bin abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için başlat menüsünü açıyoruz ve Store yazıp Microsoft Store uygulamasını açıyoruz. Açılan pencerede arama yerine Ear Trumpet yazıyoruz ve arama sonucuna tıklıyoruz. Al butonuna tıklayarak uygulamayı alıyoruz ve yükle butonuna tıklıyoruz. Uygulama yüklendikten sonra başlat butonuna tıklayarak uygulamayı açıyoruz. Açılan pencereyi kapatıyoruz ve görev çubuğunun sağındaki gizli simgeleri görmek için yukarı yönlü ok işaretine tıklıyoruz. Ses simgesini sürükleyip görev çubuğuna bırakıyoruz. Bu sayede ses simgesine tıklayarak istediğimiz uygulamanın ses seviyesini değiştirebiliyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.